Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca'ya Dua ve Sureler kanalına hoş geldiniz. Bugün bir sure tanıyorum konusu olarak Asr suresini ve onun Türkçe anlamını hep beraber öğreneceğiz. Asr suresi Kur'an-ı Kerim'in 103. suresidir ve toplam olarak 3 ayetten meydana gelmektedir. Mekke dönemindeyken indirilmiştir. İsmini ilk ayette geçen asır kelimesinden almaktadır. Asr suresi de normal kısa süre olduğu için namazda okunabilen surelerden bir tanesidir. Sure içerisinde insanı ebedi hüsrandan, kötü sondan kurtaracak yollar anlatılmaktadır. Bununla alakalı Asr suresinde inanıp salih amel işleyenlerin, birbirinin hakkı ve tavsiye edenlerin hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olacaklarını ve zarar görmeyeceklerini de anlatmaktadır. Yine aynı şekilde Asr suresinde zamanın kıymetini bilmeyip ömrünü boşuna geçirmiş kimsenin ziyanda olduğu bildirilir. Ayrıca samimi şekilde iman edenlerin, salih amel işleyenlerin, hakkı öğütleyenlerin ve sabrı öğütleyenlerin de hem de dünyada hem de ahirette mutluluğu elde edeceği de anlatılmaktadır. Şimdi arkadaşlar önce Asr suresinin bir Arapçasını okuyalım. Ondan sonra da Türkçe anlamında birkaç kere okuyarak onu da öğrenmeye çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsev bil hakkı ve tevâsev bis sabr. Sadakallahul azîm. Ben arkadaşlar bir kere daha Arapçasını okuyacağım. Siz de inşallah benimle beraber tekrar edin ve bu sayede eksikleriniz varsa onları da gidermiş olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsev bil hakkı ve tevâsev bis sabr. Sadakallahul azim. Bu şekilde Asr suresinin Arapçasında inşallah iki kere okuduk. Eğer tam olarak Asr suresi Arapça olarak bilmiyorsanız kanalımızda Asr suresinin parça parça metoduyla ezberleme videomuz vardır. Oraya giderek de suremizi ezberleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Asr suresinin Türkçe anlamında yine birkaç kere okuyalım ve aynı şekilde onu da inşallah öğrenmeye çalışalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Evet. Şimdi arkadaşlar anlamını ben bir kere daha okuyorum. Yine siz de benimle beraber tekrar edin ve bu şekilde daha kolay öğrenmeye çalışalım.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Sadakallahu aleyhi. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde inşallah Asr suresinin hem Arapçasını hem de Türkçe anlamını hep beraber öğrendik. İnşallah bizler de bu şekilde Asr suresini hep beraber okuruz ve inşallah anlamında öğrenmeye çalışırız. Eğer videomuzu beğenmemişsiniz ve kanalımıza abone değilseniz sizden ricam lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. İnşallah bu bizler için faydalı olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.